Arkadaşlar selamun aleyküm, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir hamur kızartması yapacağım. Önce hamurumuzu yoğuralım. Şimdi bir kase yoğurtum var. Bir tane yumurtam var. Bir çay kaşığı karbonat arkadaşlar. Şimdi unun ölçüsünü veremeyeceğim. Şunu şöyle bir karıştırayım. Yumuşak bir hamur yapacağız. Şöyle bir çay kaşığı kadar da tuz. Evet arkadaşlar, su dökmüyoruz. Yoğurtla yumurta yeterli. Şimdi arkadaşlar tezgahımı unladım. Hamurumu iki beze halinde ayırdım. Yoğurduğum kabın içine koyuyorum arkadaşlar. Yumuşak bir hamur elde ettik. Sert yoğurmayın. Merdanemle, merdaneniz yoksa oklavayla da açılır arkadaşlar.
Yeterli arkadaşlar. Çok da kalın olmasın, çok da ince olmasın, yeterli. Şimdi ocağıma yağımı koyayım tavama. Altını yakalım ocağın. Şimdi arkadaşlar hamurumu kesiyorum. Fazla da büyük yapmayın, küçük yapmayın arkadaşlar karelerini. Bunları ben yağa koyuyorum şimdi. Evet arkadaşlar, hamurlarımız ne güzel kabardılar. Gerçekten çok güzel oldu. Çıtır çıtır. Sizlerin de denemenizi tavsiye ederim. Kahvaltılara çok güzel. İnşallah sizler de beğenerek yaparsınız. Memnun kalırsınız. Şimdi arkadaşlar ikinci bezemi de açıyorum. Biraz un dökelim. Ocakta bunlara bakın. Evet arkadaşlar, hamurlarımızı kestim. Evet arkadaşlar, hamurlarımız kızarıyor. Evet arkadaşlar, hamur kızartmalarımız bitti. Gerçekten arkadaşlar çok güzel oldu. İnşallah sizler de beğenerek yaparsınız. Hepiniz Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Kanalımda kalın arkadaşlar.